Aynen öyle. Yani biraz daha meseleye geniş bir bağlamda baktığımızda şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Yani bir yandan önümüzdeki yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşecek olan seçimler, bir yandan İsrail'de gerçekleşecek olan seçimler iki lider arasında bu tarz dayanışmaların ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor. Ve her iki lider de bu anlamda birbirine yaslanmış durumda. Yani Trump Washington'daki İsrail lobisine dayanırken Netanyahu da bu tarz adımları atarken Trump'ın desteğini çok rahat bir şekilde ele alıyor.
Evet.
Yani bu tarz gayri ahlaki ve gayri hukuki paslaşmaların olduğunu söyleyebiliriz. Fakat öte yandan biraz daha bölgesel denkleme baktığımızda ne Amerika Birleşik Devletleri'nin ne de İsrail'in bu tarz adımlarının hiçbir karşılığı olmadığı, hiçbir maliyetinin olmadığını düşündüğümüzde yine bu adımları atmakta çok rahat davrandıklarını görüyoruz. Yani Trump'ın Büyükelçiliği Kudüs'e taşıma kararını gerçekleştirmesi üzerine harekete geçen tek ülkenin Türkiye olduğuna şahit olmuştuk.
Evet.
Dolayısıyla Körfez ülkelerinin İsrail'e bu kadar yakın ilişkiler kurması, İsrail'i hiçbir şekilde sorunsallaştırmaması, hatta Filistin'i bu anlamda bir engel olarak görmeleri de İsrail'in elini kolaylaştırdığını söyleyebiliriz.
Peki.
Yani İsrail'in bugün uğraştığı Orta Doğu'daki neredeyse bütün meselelere arka çıkan bir Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan liderliklerinin olduğunu görmek bu anlamda oldukça öğretici.
Evet.